Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Beste Uyanık. Kripto paraların gelecek vaat ettiğine inandığım kripto paraların hikayelerini anlatmaya devam ediyorum. Bu yayında da sorumuz Ox zrx diye bilinen coin nedir? Ox koduyla zrx 2016 yılında aslında Ox platformunun çıkarttığı bir kripto para. Ben kripto paralara yatırım yapılacaksa ne diyorum? Bir mutlaka soruna cevap vermeleri önemli ve uzun vadeli şekilde o sorunu çözümlemeleri önemli diyorum. Bana göre kripto paralar bugün hayatımızdaki her işleme madem merhem olmaya geliyorlar, o zaman en çok neye merhem olmaları lazım? Bankacılık, borsa, finansal işlemlere. İşte Ox, zrx bunu destekleyen bir konu. Biliyorsunuz borsalar insanların alım satım yaptıkları ve aslında ülkelerin vitrini olarak görülen platformlar. Hiçbir devlet, hiçbir ulus borsasının zarar görmesini istemez. İşte kripto da aynı şekilde. O yüzden bize farklı farklı alternatiflerle merkeziyetsiz borsalar önermektedir. Ama merkeziyetsiz borsa denildiğinde, şimdi borsa denilince acaba hacklenebilir miyim? Zaten merkezi olanı beni koruyor ama merkeziyetsiz olanı beni nasıl koruyacak? Devlet el koyarsa ne olur? Veya kripto paracıların en çok rahatsız oldukları vergilendirme gelirse ben bu işlemleri nasıl gizlerim? İşte Ox zrx protokolü bize şunu söylüyor. Merkeziyetsiz borsalar genelde kriptocular tarafından pek fazla tercih edilmiyor. Neden? Çünkü işlemlerin kayıt altında olmasını istemiyor genelde insanlar. Merkeziyetsiz borsa, merkeziyetsiz konusuna geçmenin asıl hedefi bu. Ya da bir diğeri, borsa kapanabilir, şirkete bağlı olarak hacklenebilir, Thodex'te yaşandığı gibi bunlar da insanları korkutuyor. Ox zrx diyor ki ben bunların hepsini kolaylaştıracağım. Sen borsada yapacağın işlemleri, transaction'ları çok duyacaksınız. Dışarıda yap ve ben senin bana vereceğin bir akıllı sözleşmeyle en son evresinde sokayım. Yani bu merkeziyetsiz borsayı gelip gören blok zincirinde bile kimse senin nereden nereye ne taşıdığını göremesin. Şimdi bu özellikle vergilendirme geldiğinde çok revaçta olacak bir sistem haline gelecek. Çünkü şimdi büyük devletler insanları neyle korkutuyorlar? Vergi gelir, paranı vergilendiririm. Ama kriptonun doğum hali, yani doğum felsefesi de şu. Ben 2008 yılındaki krizde vergiler aldılar benden, benim paramla kredi verdiler ama hiçbiri bana ulaşmadı. Yani ben aslında kayıt altındaydım ama benim zorlandığım hiç kayda geçmedi. Aksine Devleti fonlayacak olanlar kayda geçti diye. İşte o yüzden böyle bir o anarşik kripto ruhuyla aslında çakışan bir regülasyon evresine girmek üzereyiz. Bu regülasyon evresi dediğimizde %5 vergi olabilir, %6 olabilir ya da her devlet birbiriyle bağlantılı olarak farklı vergiler verebilir. Ama bir vergi işi son süratle geliyor. İşte bu hem işleri yavaşlatacak, hem insanları kayıt altına alacak. Mesela ABD diyor ki 10.000 doların üzerindeki kripto hareketlerini bana söylemek zorundasın diyor. Bu nedenli bir vergilendirmenin geleceğini bize gösteriyor. 10.000 dolar bugün bizim paramıza 886 bin lira ediyor. Siz 86 bin liraya bugün en düşmüş Bitcoin ortamında bile dörtte bir, yani 0.25 Bitcoin bile alamazsınız. Ki çok daha yüksek meblağlarla oynayan isimler var. Küçük meblağ oynayanlar da zaten dişinden tırnağından arttırdıklarıyla para kazanmaya çalışıyor. O yüzden hani bu böyle bir sarmal haline geliyor. O yüzden insanlar bundan sonra çok daha farklı yöntemlerle işte işlemlerinin takip edilmemesini, çünkü bu takip edilememe konusu gittikçe azalıyor, daralıyor oradaki planda. Takip edilememe, işlemlerinin fark edilmemesi, işlemlerin görülmemesi için bu artık borsalardaki hareketlerinin de önüne geçmenin peşinde. İşte o yüzden bu OX protokolü 2016 yılında aslında başlayan ama günden güne gelişen Ethereum bazlı bu coin'de merkeziyetsiz borsaların özellikle son adıma gelene kadar takipsizlik, şeffaflık verdiği için revaçta olacak projelerden bir tanesi. Dediğim gibi ben her zaman sepetlerde sorunlara çözüm getiren kripto paraların, altcoin'lerin yer alması gerektiğini düşünüyorum. Özellikle altcoin sepetinde neden önemli? Bankacılık problemlerine çözüm getirenlere ayrıca sempatim var. Bu da onlardan bir tanesi. Umuyorum faydalı olabilmişizdir. Bitlo ile beraber biz size bu eğitimleri veriyoruz, bu hikayeleri anlatıyorum. Videonun altında da Bitlo'ya referans olmanız için benim özel linkim var ve eğer benle bu serüvene başladıysanız da tabii ki orada kolayca OX zrx alabilmeniz için de bir link bulacaksınız. Beğeni bırakmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı da lütfen unutmayın ki beraber bu serüvenimiz devam etsin. Görüşmek üzere.